Şimdi ne anlıyoruz biliyor musun?
Evet bak Ceceli, evet konser vetoları yemeye başladı.
Yani ne anlıyoruz biliyor musun? Bir insanın şarkıları tutabilir, bir insanın sesi çok güzel olabilir. Ama kişiliğinle alakalı pürüz çıktığı zaman, insanların kafasına soru işareti başladığı zaman insanlar affetmiyor. Gerçekten. Ben de çok çok şarkısını çok seviyorum. Sesini de sevdiğim bir insan.
Hı hı.
Ama şu anda gerçekten birçok insan bana yazıyor Instagram'dan. Dinlemek istemiyoruz, radyoda geçiyoruz diyorlar yani.
Evet.
Yani o yüzden bu duruş çok önemli.
Halen, halen Amerika'da Mustafa Ceceli.
İnşallah. Hı hı.
on gün sonra gelecek ve on yedi Haziran'da Mersin konseri var. Mersin'den sonra on sekiz Haziran'da Kilis, yirmi sekiz Haziran Antalya ve beş Temmuz'da Manavgat'ta seyirciyle buluşacak. Ama bu anlaşmaların hepsi daha önceden boşanma kararından, haberinden önce yapılmış konser anlaşmaları.
Eyvah.
Bundan sonrası için işte hani çünkü belediyede Mustafa Ceceli son on yılda belediyelerin en çok tercih ettiği sanatçı.
Niye acaba?
Çünkü yani hem duruşu işte hani muhafazakar duruyor, işte hacca gidiyor. E, o yüzden daha çok tercih edilen bir isimdi Mustafa Ceceli.
İşte
Ve şimdi tabii ki o şey patlayınca, illüzyon, imaj, balon ne dersen o e, zedelenince, patlayınca birden iş tersine dönmeye başladı ve bundan sonra alacağı anlaşmalar, yapacağı konser anlaşmalarıyla ilgili e, hemen haberler çıkmaya başladı işte.
İmaj.
Konser başına altmış bin lira alıyor Ceceli.
İşte ben
Ve şimdi o fiyat mı düşecek? Konserler mi e, sayısı azalacak, ne olacak göreceğiz.
ay bir şey bir şey de risk düşünebiliyor musun? Mesela kadınların olduğu bir konserde kafasına domates de yiyebilir şimdi konserde. Yani hani orada sinirden kadınlar, çünkü birçok kadın evli ve birçok kadın ilişki yaşıyor.
Yani. Ama sinir olan da gitmez herhalde. Hala yani Mustafa Ceceli tabii hani müzik yapıyor, iyi müzisyen, kimsenin müzisyenle dediği bir şey yok. E, mutlaka mutlaka e, hani bir kitlesi vardır, var, olacak yani.
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bazen diyoruz ki işte eee, bir yere g- gidemiyoruz diyoruz ülke olarak falan. Biz gerçekten bilinçlenmişiz ve bak burada eskiden erkeğin helal olsun her zaman söylüyorum dediği yapar adam de- derken oradan buraya gelip adamı affetmiyoruz bak şu anda. Toplum olarak adamı siliyoruz yani.
Evet.
Niye? Kadını aldattığı için, birisini aldattığı için, haksızlık yaptığı için, vicdansızlık yaptığı için. Ald- e, Bunu affetmiyoruz. Bak nereden nereye gelmişiz. O yüzden biz bence çok yol kat etmişiz meğerse yani. Sağduyu olarak.
Çünkü ben sana söyleyeyim mi? Kadınlar artık kadın izleyici, kadın seyirci, kadın müziksever, kadın dizi izleyicisi ne dersen de yani kadınlar Türkiye'de ciddi olarak sesini yükseltmeye başladı artık.
Kadın. E, haklıyız tabii.
Tabii ki yani keşke daha çok yükseltseniz.
Tabii siz aldatacaksınız, al- paraları kazanacaksınız.
Sonuna kadar, sonuna kadar yani sonuna kadar ben kadınların arkasındayım. Dolayısıyla hani kadın seyirci, kadın bir şeye tepki gösteriyorsa bil ki o işte bir daha gitmez yani, düzelmez yani o iş.
Bir şey vardır. Çünkü zaten hep mesela bir kadın para kazansa, pul kazansa gelir kocasıyla paylaşır. Adamlar başkasıyla paylaşmayı seviyorlar. Ben bunu anlayamıyorum. Yani o evde kahır çeken, senin her gününü yani şey çamaşırını yıkayan, senin aman kocam bunu yesin.
Evet.
Bazen insan kendi sevdiği yemeği pişirmiyor, onun sevdiği yemeği pişiriyor falan. Yani bütün bunların detayı da yani.
Doğru, doğru, doğru.
Sen para kazanınca ilk önce kadını evindekini bırakıyorsun yani. Ha git ya, sevmiyorsan git. Gerçekten git. Zaten ben birini sevmeyen bir adamla aynı evde yaşamaktan zul olur ama git ondan sonra ne halt yapacaksan yap yani. Zaten bunlar bütün millet ayağa kalktı yani. Haklı olarak.
Ee, Sinem Cece ile beraber sosyal medyadan fotoğraflarını hala kaldırmış değil.
Yani.
Eşiyle ve çocuklarıyla bu fotoğrafları hala Cece.
Bu fotoğraflar ne zaman mesela Cengiz?
Bak bu Temmuz ayı mesela. Tem, evet Temmuz iki bin on altı.
Geçen Temmuz mu? Peki açıklamasında şunu demiyor mu?
on bir Temmuz iki bin on altı.
Yani bir, bir sene önce oluyor değil mi bu resimler?
İşte bir sene yaklaşıyor.
Bak ona iki yıldır diyor, iki yıldır zaten diyor problemliyiz diyor.
on ay falan oldu yani. Problemliydi bizim. Evet.
Bu resimlerin altında ne yazıyor?
Sıkıntılı evlilik. on bir Temmuz iki bin on altı. Temmuz ayı. Sino, e, Sinoşum yazıyor. Sinoşum.
Sinoşum. İki yıldır aramız kötü diyor. Tamam, oraya Sinoşum yazıyor. Şimdi bak bunlar da hep bunlar şey.
Ama on ay öncesine kadar gitmeye de gerek yok işte. Geçen daha ay Hülya Avşar'daydı. Yine benzer konuşmaları yapıyordu. Evlilik üzerine, evliliğin ne kadar önemli olduğunu söylüyordu. E, katıldığı magazin programına aman boşanmak mı Allah korusun falan diyordu. Yani son dakikaya kadar zaten bunu oynadığı için, bunu böyle yansıttığı için problem var.
Ama tamam ama e, ben sana şöyle söyleyeyim. E, Sinem'in arkadaşları bana ulaştılar. E, zaten da, dün de söyledim, daha önce de bu tip küçük no name'lerle s- çapkınlıkları olmuş.
Hı hı. Hı.
Kız çocuğu olduğu için sineye çekmiş. Ama bu son olay, olayı çekememiş.
Artık evet.
Çekilecek gibi bir şey değil zaten yani.
Evet bakalım şeyden sonra on yedi Haziran'dan sonra işte Mustafa Ceceli on beş Haziran gibi gelecek e, Türkiye'ye. Ondan sonra kariyeri, konserleri nasıl gidecek hep beraber göreceğiz.